Bu haftaki hutbemiz çok düşündürücü bir konudur. Bizler işimizde, gücümüzde, dükkanımızda, tarlamızda, bahçemizde dünyaya daldıkça dalıyoruz. Bütün isteğimiz daha fazla kazanmak, daha fazla mal sahibi olmak ve her şeyi unutuyoruz. Çünkü nefsin arzuları, istekleri bize asıl önemli olan şeyleri unutturuyor. Tam o alemde iken bir bakıyorsun ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan-ı Muhammedi oku. Ey insanoğlu, en büyük, en azametli Allah'tır. Sen boş yere yaratılmadın. Senin bir malikin, bir sahibin, seni bir yaratan var, Allah var. Gözünü dört aç. Evet. Öyleyse şu daldığın alemden kurtul artık. Şöyle biraz sen seni çek. Bu saate kadar dünyalık işin bitti. Biraz da ahiret için çalış. Ahiret için hazırlık yap hadi. Ne diyor? Hayya alel salah. Haydın namaza. Hayya alel felah. Haydın kurtuluşa. Öyleyse ticaret sadece kurtuluş değildir. Ziraat kurtuluş değildir. Vesair işler insan için bir kurtuluş değildir. Kurtuluş ancak bizleri yoktan var eden Cenab-ı Allah'ın emrine itaatledir.
İbadetledir. Rabbil Alemin sana yirmi dört saat vermiş her gün. Ey Müslüman, bunun bir saatini bile Allah'a ayıramıyoruz. Keyfinde, zevkinde, o nefis putu ne emrediyorsa orada. Şu anda yat, yatar, kalk kalkar, yemek yer, filan yere git, filan yeri gez, şunu yap, bunu yap, sadece nefsinin emrindedir. Allah'ın emrinde değil. Sadece nefsinin emrinde. Ezan-ı Muhammediler okunur Fecr-i Sadık'ta. Kim duyuyor ki? Kimin ne haberi var? Nerede o nefis putu emreder? Yahu tatlı uyku terk edilir mi? Sıcak yatak terk edilir mi? Deli misin sen be? Kim kılarsa kılsın namazı. Evet. Şöyle dinleyin kendi kendinize. Kendi kendinize hesaba çekin ey aziz müminler. Kaç tanemiz sabah namazına kalkıyor? Çoklarının içini okuyorum ben buradan. Tövbe vallahi diyor, ben de ondanım ha. Ben de. Öte diyor, ben de öyleyim. Peki ilahi emirler kime? O müezzinler kimi çağırıyor? Ve sabah ezanında bir cümle fazla var. Es-salatu hayrun minen nevm. Evet, namaz uykudan hayırlıdır, hayırlıdır. Kime söyleniyor bunlar? Sabah namazında cemaat az camilerde. Yatsı namazında da az. Niye? Ezan-ı Muhammediler okunur. Adam televizyonun karşısında, hele bilhassa gençlere söylüyorum. Çünkü ihtiyarlar utansınlar. Artık onlara söylemeye lüzum da kalmamıştır. Onların sakallarındaki aklar söylesin onlara.
Ve bu dizi bırakılır, camiye mı gidilir? Öyle değil mi gençler? O dizi bırakılır, camiye mı gidilir? Bu dizi sana şefaat mi edecek? Söyle bana şu televizyon, şu memlekete geldi geleli ne kadar diziler seyrettin? Ne kadar? Hangisi aklında kaldı? Evet, çok seni işlerinden etti. Gavurların işi bu kadar. Amerika'nın çıkarttığı işe yaramaz diziler bu memlekete dolarlarla geldi, dövizlerle geldi. Zavallı ümmeti Muhammed'i işinden etti, namazından etti, hayrından, hasenatından etti. Niye? Bu dizide ne olacak? Ne olacak? E efendim çok biz şeyli, heyecanlı yerde kalmıştı. Bu hafta ne olacak? Ben söylüyorum, ihtiyarlara diyorum, bu hafta dizide ne olacağı bırak da şu anda Azrail gelirse ne olacak? Bunu düşünüyor musun? Gençlere de diyorum ki, aha onu da gördün ne oldu? Onu da gördün ne oldu? Onu da gördün ne oldu? Ey ümmeti Muhammed! Sizleri bu gibi diziler vesaireler kandırmasın, haktan etmesin. Zira bunların hepsi gelir geçer, bir ömür biter. Çeviren filmleri, dizileri aynı artistler, onlar cayır cayır maaşlarını, paralarını, ücretlerini alıp en böyle mütena bir hayat yaşarken bizim zavallılar televizyonun karşısında veya sinemalarda güya onların başına felaket geliyormuş gibi üzülen, ağlayan zavallılar, biçareler. Ne olur ona ki? Bellersin ki kıçı kırıldı. Kıçı mı kırılır o hayvanların? Gelecek dizide hiçbir şeysi yok. Eh, ağlayan, sızlayan bizim mübarekler. Onlara ne olur ki? Ama ne hale gelmişiz? Bizi nasıl onlar elde etmişler? Ezan-ı Muhammediler okunur, biz de eşitiriz yatsı namazında, yahu gidelim de Allah indinde bizim de bir şeyimiz olsun diyeceğimize, aa bu dizi bırakılır mı?
İşte böylece aklımıza gülmüş gavurlar ve bizi meşgul etmişler. Asıl davamızdan uzaklaştırmışlar ve diğer davalar da öyledir. Bu yönden Kur'an-ı Hakim diyor: زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنْطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ. İnsanlara hoş gözüken, şeytan daima o şeyleri hoş gösterir. Kadın, evlat, yığın yığın altınlar, gümüşler. Bunlar insanı hoş gösterilir. İşte insan bunun karşısında dinini yıkar, imanını satar, bütün varlığını bunlara hasreder. Vel haylil müsevveme, o zaman da at, asıl atlar. Şimdi de arabalar. Ya insanoğlunun isteği biter mi ki? Bakarsın eline bir Murat arabası geçer, bütün gözü Renault'da. Renault'u verir Allah, bütün gözü Ford'da. Onu da verirse Mercedes'le duruyor. Bitmez. Bu yönden Kur'an-ı Kerim vel haylil musevveme vel en'ami vel harf. Evet, davar, mal vesairesi ve köylüler için bağlar, bahçeler veya bilumum ziraatla uğraşanlar için. Bütün insanların gözünde gözde olan bunlar. Ve bunlar için her şeysini vermiş. Ve bunlar için bütün vaktini tahsis etmiş. Unutmuş Rabbini, unutmuş Allah'ını, unutmuş ibadetini, unutmuş zikrini, unutmuş ölümü, unutmuş son nefesleri, unutmuş mezarı, mahşeri, sırat köprüsünü, cenneti, cehennemi. Bütün gayesi dünyalık. Yıkmış dinini onun için. Kimisi kara borsacı, kimisi yalancı, kimisi dolandırıcı, kimisi haddinden fazla kazanç alıcı. Bu mu? Bunun için mi Allah bizleri yarattı? Ne diyor Rabbil Alemin? İşte bu sayılanlar, kadını, çoluğu, çocuğu, arabası vesairesi, hayvanı, ziraatı, bunlar dünya metaidir, dünya malıdır. Zâlike metâ'ul hayâtid dünya vallahu indehu husnul maâb. Cenab-ı Allah'ın gıttında ne güzel şeyler vardır, ne güzel sonuç verenler vardır.
لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِنْدَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ. Allah'tan korkan için, emirleri yerine getirenler için de kurtuluş var. Temiz zevceler var. Her şeyin başında Allah'ın rızası var. İşte gözlerimiz orada olacak aziz müminler. Fani dünyada değil. Düşünüyorum ben bir şahıs, yaşı yetmiş olmuş ama bütün vaktini dünyalığa vermiş. Arnı secdeye gelmemiş. Hayır hasenat nedir bilmez. Ne farkı var bunun hayvanla? Hayvan da yaşıyor. Hayvan da yaşıyor, o da yaşıyor. Bütün gayesi yaşamak. Ama biz Müslüman olarak bir Allah'a inanıyoruz. Bizim bir Habibimiz Muhammed'imiz var. O bize Cenab-ı Allah'tan emirler getirmiştir. Ve bu ibadetler, bu taatler bizim menfaatimiz icabıdır. İnsanoğlu burada öteki mahlukattan ayrılıyor. Ve Rabbil Alemin bu gibilere hitap ediyor. Ey hak yolunda olmayan, ey cumacı, ey Ramazancı, ey bayramcı, ey dinle. Ya eyyuhel insan, مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ الَّذِي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ فِي أَيِّ صُورَةٍ مَا شَاءَ رَكَّبَكَ. Ey insanoğlu, Allah seni hayvanlardan ayırt etmiş, dümdüz yaratmış, akıl vermiş, fikir vermiş, idrak vermiş. Sen neden gururlanırsın? Niye gururlanırsın, kibirlenirsin de camiye gelmezsin? Neden hak yolunda olmazsın? Senin güvencen nedir? Elinde senedin mi vardır? Aziz müminler, Boş vaktin varsa bu vakti kahvehanede, sinemada, televizyon önünde geçirme. Eğer o boş vaktin oluyorsa sevin içinden. Benim şimdi şu gün ikindiğinden sonra bir saat vaktim olacak. Ben bu bir saatin içerisinde evimin en ücra köşesinde veyahut Cenab-ı Allah'ın mübarek evleri olan caminin bir köşesinde ben Allah'ımla baş başa kalacağım diyeceksin. Allah'ımla baş başa kalacağım. Habibim Muhammed Mustafa'ya salavatlar getireceğim. Meclisimde kimler olmayacak? İşte Müslüman bunu düşünecek. Ama ben gençlerin kafalarındaki şeyleri okuyorum. Ah, şu ustadan kurtulsam, şu işten kurtulsam, arkadaşlar kahvehanede beni bekliyor. İyi bir kağıt çakacağız. Ey Müslüman! Sen bu dünyaya kağıt oynamak için gelmedin. Dama atmak için, tavla atmak için gelmedin ey Müslüman. Bu saatinden, bu vaktinden sorulacaksın. Ve gençler diyecek ki biz kumar oynamıyoruz. Biz teselli oluyoruz. Ben onların kulaklarına söylüyorum şöyle, kimse duymasın. Arkadaş, oyun parasız da olsa, karşılıksız da olsa utuzduğun zaman daima üzülürsün.